Merhaba değerli izleyenler, günün öne çıkan haberleriyle birlikteyiz. Bugün Demokratik Bölgeler Partisi'nin genel kongresi vardı ve Demokratik Bölgeler Partisi'nin 6. olağanüstü kongresinde yapılan seçimlerde Çiğdem Kılıçgün Uçar ve Keskin Bayındır yeni eş genel başkanlar olarak seçildiler. Bunu duyuralım. Ve değerli izleyenler, İsrail-Hamas savaşı devam ederken biliyorsunuz bir süre önce Devlet Bahçeli bana sapan verin, devletin müsaade etsin, ben Gazze'ye gitmek istiyorum. O füzelere karşı sapanla mücadele etmek istiyorum demişti ciddi bir şekilde. Dün Karadeniz'de bir grup bir araya geldi ve bu grupta yine tekbirler atarak Erdoğan'a çağrı yaparak Reis Cumhurbaşkanım senden emir bekliyoruz, Gazze'ye gitmek istiyoruz diye sosyal medyada paylaşımlar yaptılar. Şimdi tabii ki bütün bu gelişmelerin ışığında, gölgesinde dün Arabistan'da Arap ülkeleri bir araya geldi. Erdoğan da katılmıştı ve Erdoğan bugün bir mesaj paylaştı o görüşmelere ilişkin. Hep söylediğim gibi Kudüs bizim kırmızı çizgimizdir dedi. Değerli izleyenler, orada Mısır lideri Sisi ile de görüştü. Sisi'ye yönelik daha önce Erdoğan'ın söylediği ağza alınmayacak hakaretler ve küfürler vardı. Hatta Erdoğan iki dönem seçimi Sisi üzerinden Rabia işareti yaparak kazanmıştı. Erdoğan'ın sosyal medyadan yeniden yayına giren videoları var ve o dönemde ben Cumhurbaşkanı olduğum müddetçe hiçbir zaman Sisi ile bir araya getirmeyeceğim yeminini etmişti Erdoğan ve dünden bugüne Erdoğan'ın Sisi ile yapılan görüşmelerinde çok samimi pozlar verdi ve iki elle elini tuttuğuna yönelik görüntüler de paylaşıldı. Şimdi değerli izleyenler, çok acı bir haber var. Kaçak maden ocağında çalışan işçinin cesedi ormanda benzin dökülerek yakılmış bir şekilde bulundu. Ekipler işçinin iş kazasında öldü. Daha sonra yakıldığına yönelik tespit yapıldı ve bir operasyon gerçekleştirildi. Bu operasyonda 6 kişi gözaltına alındı. Yani kaza meydana geliyor. İşçi sigortasız olduğu için götürüp ormanda maalesef yakılarak cesedi yok edilmeye çalışıyor. Böyle bir durum var Türkiye'de. Hizbullah'tan bir açıklama var. Biliyorsunuz savaşın artık bir ay, 1,5 ayına giriyoruz. Yaklaşık 37 gündür savaş devam ediyor. Hizbullah yeni silahlar kullanıyoruz diye İsrail'i tehdit etti ama İsrail öyle bir açıklama yaptı ki Beyrut'u Gazze'ye çeviririz dedi ve yeni bir savaş dalgası mı gelişiyor söylemleri ortaya atılıyor. Cizre Kültür ve Sanat Festivali kapsamındaki konserler yeniden yasaklandı değerli izleyenler. Kürtçe üzerindeki ve konserler üzerindeki yasaklara bir yenisi daha eklendi. Organizasyonu ve Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu tarafından 11-12 Kasım tarihlerinde organize edilen Cizre Kültür ve Sanat Festivali kapsamında yapılacak konser Cizre Kaymakamlığı tarafından yasaklandı. Ve değerli izleyenler, başka bir haberle devam ediyoruz. Esenyurt'ta bir grup İsrail'i protesto etmek için yine kurumlara saldırdı ve Starbucks'a saldırdı, taşladı, sloganlar attı. Daha önce McDonald's'a ve yine Burger King gibi birçok noktaya da saldırmışlardı. Evet, Gazze zirvesinde Arap ülkeleri biz İsrail'e ambargo uygulamayacağız dediler. İslam İşbirliği Teşkilatı ve Arap Ligi olağanüstü ortak zirvesinde 11 Arap ülkesi Gazze'deki saldırı nedeniyle İsrail üzerinde baskı kurmak amacıyla geniş bir ambargo uygulaması önerisinde bulundu. Fakat bu ülkeler arasında önerileri Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan, Fas ve Bahreyn tarafından kabul edilmedi diyelim. Düşünebiliyor musunuz? Arap ülkesi, Müslüman ülkesi ama İsrail'e bir ambargodan yana değil. İşte savaşın ekonomiyle olan bağlantısını gösteren en önemli güç. Evet, Akdeniz'de bir ABD askeri uçağının düştüğü bilgisi geldi değerli izleyenler. Amerika'ya ait bir askeri uçağın 10 Kasım'da Akdeniz'de düştüğü bildirildi ve bu düşme de kaza olarak adlandırıldı. Personel hakkında da bir bilgi verilmeyeceğini kaydetti Amerika Birleşik Devletleri yetkilileri. Netanyahu'dan bir açıklama var değerli izleyenler. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu, Hamas'ın ardından Filistin yönetiminin de Gazze'yi yönetmesine karşı olduğunu söyledi. Netanyahu Savunma Bakanı Yoav Gallant ile düzenlediği basın toplantısında gelecekte Gazze'yi kimler yöneteceğine ilişkin şu anda net bir durum söz konusu değil dedi ve daha önce Mahmut Abbas da dün yaptığı açıklamada biz de Gazze'yi yönetmeye talibiz demişti. Ama Netanyahu savaşın başladığı ilk günden itibaren biz Gazze'yi yönetmek istemiyoruz demişti. Daha sonra ağız değiştirmişti ve şu anda da muğlak bir durum var. Zaten İsrail'in ne zaman Gazze'yi terk edeceği de bilinmiyor. Bu yılları da sürebilir. Evet, Sadr'dan önemli bir açıklama geldi. Irak'taki Şii Sadr Hareketi'nin lideri Muktedar Es-Sadr, Arap ve İslam ülkelerinde İsrail'e karşı gösteri düzenleme çağrısında bulundu. Sadr, İsrail'e destek veren ABD gibi ülkelerin tehdit edilmesi gerektiğini de ifade etti. İsrail'in suçlu olarak ilan edilmesi çağrısını yaptı. İslam ülkeleri arasında böyle bir çağrı yaptı. Tuncer Bakırhan'dan çok konuşulacak bir açıklama geldi bugün değerli izleyenler. HDP Eş Genel Başkanı Tuncer Bakırhan yerel seçimlerde Kürdistan'da kendi adaylarını çıkaracaklarını işaret etti ve Batı'da da ittifaklara açığız. Hiçbir çalışma ve karar sizden habersiz olmayacak açıklamalarını yaptı. HDP eş genel başkanlarından Tuncer Bakırhan. Değerli izleyenler, bu çok konuşuluyor. Bugünlerde zaten ortaya atılan bazı iddialar var. AKP ile HDP'nin görüştüğüne yönelik iddialar ortaya atılıyor. Özellikle muhalif olarak gördüğümüz o muhalefet medyası tarafından bütün bunların aslında asılsız olduğunu söylemek mümkün. Gerçi HDP'den de böyle bir yalanlama gelmedi. AKP'den de böyle bir yalanlama gelmemesine rağmen şu ana kadar herhangi bir resmi görüşmenin olduğunu söylemek mümkün değil. Şimdi değerli izleyenler, daha önce Yeşil Sol Parti'den önce HDP adaylarımızı çıkaracağız demişti. Yeşil Sol Parti isim değiştirdi, HDP oldu ve HDP'nin yeni bir siyaseti var biliyorsunuz ve bu yeni siyasette Kürdistan illerinde kendi adaylarıyla gireceğiz diyor. Ama Batı illerinde ittifaklara açız diyor. Bu aslında önemli bir açıklama. Çünkü ittifaklara açız derken hiçbir partinin de ismini vermiyor. Bir ittifakın ismini de vermiyor aslında. Yani burada kapı açık bir şekilde gerek Cumhuriyet Halk Partisi, gerek AKP, gerek diğer partilere de kapının açık olduğunu söylüyor. Bu önemli bir gelişme. Türkiye siyasetinde ve Türkiye'de mecliste 3. konumda olan büyük bir partinin böyle bir siyaset yürütmesi gayet normaldir. Ama bugün sosyal medya paylaşımlarına baktığımız zaman şimdiden anti-HDP söylemleri çoğalmaya başladı. Bu sosyal medyada HDP'li görünüp bundan sonra oyumu HDP vereceğim, vermeyeceğim, kimseyle ittifak yapmayacağız. Yani İstanbul'da HDP'nin kazanması mümkün mü? Mümkün değil. Ankara'da kazanması mümkün mü? Mümkün değil. Ama burada tabii ki stratejik olarak HDP mutlaka görüşmeler gerçekleşecek. Fakat Tuncer Bakırhan'ın altını çizdiği önemli bir nokta var. Orada da diyor ki yani biz hiçbir çalışma ve karar sizden habersiz olmayacak diyor. Halka diyor. Yani kendi seçmenlerine diyor ki bizim yapacağımız bütün çalışmalar, bütün görüşmeler şeffaf olacak. Dolayısıyla her şeyden haberiniz olacak. Bu önemli bir ayrıntı. Almanya Dışişleri Bakanı Tel Aviv'e gitti değerli izleyenler ve Annalena Baerbock uluslararası kamuoyunun Gazze'deki operasyonların sivil halk üzerindeki etkilerini azaltmaya odaklanması gerektiğini yineledi. Evet değerli izleyenler, üzücü bir haber. Bu da Ölmedi Mazlum Doğan şiirini yazan şair Nasim yaşamına son verdi. 12 Eylül döneminde tutulduğu Diyarbakır 5 nolu cezaevinde uygulanan işkenceye karşı bedenini ateşe veren Mazlum Doğan'ın anısına Ölmedi Mazlum Doğan şiirini kaleme alan isim olarak tanınan Mervan Nasım maalesef yaşamına son verdi. Siyasi nedenlerden dolayı uzun yıllardır Güney Kıbrıs'ta yaşıyordu ve 3 ay önce memleketi Mardin'e Derik ilçesine dönmüş Kürt şair Mervan Nasım maalesef yaşamına son verdiği bilgileri geldi. Nasım'ın otopsi cenazesi otopsinin ardından bugün Derik'te toprağa verileceği bilgisi geldi. Evet, bir araştırma değerli izleyenler, bu da önemli. Sosyopolitik Saha Araştırmaları Merkezi'nin araştırmasına göre Kürtler ana dilinin varlığını sürdürmesi önündeki en büyük tehlike olarak ailelerin çocuklarıyla Türkçe konuşması olarak görülüyor ve araştırmada Kürtlerin %80'i ana dilde eğitim istiyor diye bir sonuç çıktı. Bu arada cumartesi değerli izleyenler, burada cumartesi anneleri uzun bir aradan sonra dün ilk defa meydandaydı. Yine Galatasaray meydana karanfil bıraktılar. Biliyorsunuz Anayasa Mahkemesi'nin hak ihlali kararına rağmen polis sürekli engel teşkil ediyordu ve gözaltına alınıyorlardı. Cumartesi annelerinin Galatasaray meydanına çıktığı ilk günden beridir mücadelelerinin destekçisi olan oyuncu Nur Sürer'den bir açıklama var değerli izleyenler. Nur Sürer aynen şu cümleleri kullandı oyuncu. Onlar benim de annelerim, benim de babalarım, bıraktıkları evlatları benim de kardeşlerim. Yaşadığım süre boyunca hep yanlarında olacağım mesajını verdi. Nur Sürer Jinnews'e yaptığı açıklamada daha önce de biliyorsunuz Selahattin Demirtaş'a yönelik de açıklamalar bulundu. Şimdi devlet ayıbını örtmeyi çok iyi biliyor dedi ve 94 yılında bu yana hiçbir kaybım olmamasına rağmen hep cumartesi annelerinin yanında oldum vurgusunu yaptı Nur Sürer.
Bu süreçte hep kendisinin de bir kayıp yakını olabilme ihtimalini sorguladığını dile getiriyor Jirnews'e verdiği demeçte ve şu cümleleri kullanıyor. Annelerimizi, babalarımızı kaybettik. Bir iki anne babamız kaldı. Dolayısıyla bu arayışı ikinci, üçüncü kuşaklar sürdürmeye çalışıyor dedi. Sadece bildirimi okunması kimleri nasıl rahatsız ediyor bilinmiyor ama bu ülkede böyle bir gelenek var. Hangi hükümet gelirse gelsin devlet ayıbını örtmeyi çok iyi biliyorlar. Bugün gerçekten sol bir iktidar bile gelse geçmişte olan her şeyi kapatacak ve bu bizi çok yaralayan bir şey oluyor. Değerlendirmesini yaptı. AYM kararları çok önemli dedi ve cumartesi annelerine sonsuz destek verdiğini aktardı ünlü oyuncu. Bu gelişmelerin ve diğer gelişmelerin bütün detaylarını akşamki bültende izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere.